Nasıl anladım Behlül geliyor? Kendinden önce kokusu geldi her zamanki gibi.
Günaydın.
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 Günaydın. Az önce horluyordun. Nasıl kalktın?
Ayak sesini duydum. Numara yaptım. <laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Dün gece yine çok hareketli geçmiş.
Şöyle bir üstünden anlattım. Hepsini değil.
Dahası da var yani.
Hayır canım, dedim ya Behlül çok iyi idare etti.
Bugün şirkete gelecek misin?
Ee, istersen gelirim.
Öyle isteksiz söyledin ki gelme peki.
Yo. Gerçekten gelebilirim.
İstemez. Gelip orada uyuyacağına otur havuz başında uyu.
Ne güzel fikir.
Ya. Küpelerinizi bulmuşsunuz.
Bakayım. Nerede buldun?
Odada buldum.
Ya. Bahçede arıyordunuz.
Evet. Hem de gece karanlığında Sera'nın orada.
Neyse ki bulunmuş. Hadi Nihal.
Sen nereye?
Terapiye. Haftanın üç günü gidiyorum ama senin uyandığın saatlerde dönmüş olduğum için fark etmiyorsun bile.
Ben de iniyorum aşağı.
Gerek yok.
Geçireyim.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle baba.
Güle
Hoşça kalın.
Güle güle.
güle. Ya Nihal'e terapi yaradı ama. Farkında mısınız? Hiç bayılmadı ne zamandır.
Aman.
Bülent'ciğim, kahvaltın bittiyse biz de müzik odasına inelim mi?
Tabii. Dersin bitince havuz başına gelirim, tekneleri yarıştırırız.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Ben de sizi kahveye bekliyorum Matmazel. Biraz konuşalım. Neler yaptınız?
Olur, gelirim.
Evet. Uzun zamandır seninle baş başa konuşmadık hiç. Behlül? Seninle ne zamandır hiç sohbet etmedik diyorum.
Pardon.
Nereye?
Geliyorum şimdi, bir dakika.
Matmazel, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Balkona çıkalım isterseniz.
Sen alıştırmalara başla, geliyorum.
Otursanıza.
Merak ettim. Neler oluyor Behlül?
Neler ima etmeye çalıştığınızı çok iyi anlıyorum. Meydan okuyorsunuz.
Anlayamadım.
Matmazel, oyun oynamayın. Küpe konusunu masada açmanız enteresandı.
Bihter Hanım'ın küpelerinden mi bahsediyorsunuz?
Evet.
Ne ima etmiş olabilirim ki?
Sizce?
Geçen gece Bihter Hanım bahçede küpesini arıyordu. Bugün küpeyi kulağında görünce gerçekten o karanlıkta nasıl bulduğuna şaşırdım da sordum. Ne yapmalıydım? Sormamalı mıydım? Hayır, gerçekten anlamadım. Behlül, lütfen söyler misiniz neler oluyor?
Bihter'in küpelerini amcam hediye etmişti.
Biliyorum.
Hı. Bihter küpenin tekini gerçekten düşürmüş. Kaybetmiş. Bulamayınca da idareten imitasyon bir şey takmış. Geçen gün bana itiraf etti. <laughs> Siz de küpelere dikkat çekince <laughs>
Ee?
sinirim bozuldu. <laughs> Bihter'in suratı nasıl oldu gördünüz mü? Siz küpeleri buldunuz mu deyince size nasıl baktı?
Aynı küpe olmadığını amcama özellikle hissettirdiğinizi düşündü.
Ne saçmalık.
Aranızın pek iyi olmadığını biliyorum. Bihter ona meydan okuduğunuzu düşünüyor. Yani neyse neyse bu konuyu daha fazla uzatmayalım.
Niye böyle düşündüğünü anlamadım ama Bihter Hanım'la konuşurum ben.
Bence uzatmaya hiç gerek yok. Saçmalık zaten. Unutun.
Hiçbir şey anlamadım.
Dedim ya, tamamen unutuyoruz bunu. Hiç konuşmadık.
Behlül. Ee, aslında benim de sizinle konuşmak istediğim bir konu var.
Dinliyorum.
Nihal konusunda bir kez daha uyarmak istiyorum sizi. Sizi yanlış anlayacağından korkuyorum. Zor günleri sizinle atlattı. Ama sanırım bu duruma başka anlamlar yüklüyor.
İyi vakit geçiriyoruz o kadar. Siz de abartmayın.
Nihal çok yükseldi. Mutluluktan uçuyor. Buna sevinmem lazım biliyorum ama ben o kadar yüksekten düşecek diye korkuyorum. Günlerdir içim hiç rahat değil. Hep sizinle konuşmak istiyorum. Sonra vazgeçiyorum. Daha önce de söylemiştim. Tekrar söylüyorum. Nihal için tehlikelisiniz. Nihal'i kendinizden koruyun lütfen.
Peki.